Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Soğuk soğuk göz petleri, göz jelleri, göz altı yorgunlukları, kırışıklar ve göz altı morarmaları, kararmaları ve buradaki ödemleri tamamıyla söküp atacağız. Bu pratik olarak hazırlayacağımız tarifle birlikte bir ölçü sığır jelatini aktarlardan temin edebilirsiniz. Ve aynı ölçüyle bir ölçüde sıcak su, kettle ya da çaydanlıktan almış olduğumuz. Bunu da jölemizin içerisine ekliyoruz, jelatinimizin içerisine. Güzelce bir karıştırıp iyice özenle tahta kaşıkla iyice bir karıştırın. Jelatin tamamıyla çözündükten sonra bir tutam maydanozumuzu güzelce yıkıyoruz, kurutuyoruz ve yaprak kısımlarını şöyle küçük küçük doğruyoruz. Ve diğer taraftan ılımış olan, sıcak da olmasın, soğuk da olmasın, soğuduğunda çünkü donuyor. Bu şekilde ılık konumda olan jelatininin içerisine maydanoz yapraklarını ekliyorum. Dilerseniz bu aşamada sade de kullanabilirsiniz. Papatya çayından koyabilirsiniz, yeşil çay koyabilirsiniz ya da nane de koyabilirsiniz. Şimdi bunu güzel bir karıştırıyoruz. Bir pişirme kağıdı ya da yağlı bir kağıt. Düz bir tabağın içerisine, ben burada kayık tabak kullandım. Sizlere de tavsiye ederim. Bunu güzelce bir karıştırdıktan sonra kalın bir katman olacak şekilde, yani 1 santim kalınlığında olacak şekilde düzgünce tahta kaşığınızla şöyle yaydırın. Ve bu şekilde oda ısısında bunun tamamıyla soğumasını bekleyin. Göz altlarına bu petleri koyduğunuzda arkadaşlar o kadar rahatlatıyor ki anlatamam. Bütün göz yorgunluklarınızı alıp buradaki tüm kusurları da söküp atmış oluyor aynı zamanda. Cildimize inanılmaz bakım yapıyor. Sadece göz altlarına uygulayın. Göz kapaklarına kesinlikle uygulamayın arkadaşlar. Çünkü jelatin ten ısımızla birlikte erime yapıyor ve bu şekilde gözlerinizi kaçırabilirsiniz. Dikkat edin bu aşamada. Ve jelatinim oda ısısında soğuduktan sonra bir bıçak ya da mutfak makası yardımıyla şöyle etrafındaki kağıt fazlalığını alıyorum. Alttaki kağıtları kesinlikle kullanım aşamasına kadar çıkartmıyoruz arkadaşlar. Cildimize bakım yapıyor, gözaltı kararmalarını alıyor, freşlik, ferahlık veriyor ve bizi müthiş bir derecede dinlendiriyor. Bıçağımı ıslattım. Islak olan bıçakla keserseniz çok daha güzel oluyor. 4 eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum her 4 parçayı da ortadan ikiye bölüyorum. Alttaki kağıtlarıyla birlikte. Ve kapaklı olan bir kabımın içerisine bunu koyuyorum. Akşam yaptıysam ilk kullanımı sabah olarak uygulayacağız. Bir gece beklemesi gerekiyor. Eğer sabah yaptıysam akşam kullanabilirim. Bakın bu şekilde bunu şöyle bıçağımızla çizdirdiğimiz için rahatlıkla ortadan ikiye bunları bölüyoruz. Sonrasında da tekrar bölüyoruz. 8 eşit parça olmuş olacak.
Ve bunu da kapaklı bir kabımın içerisine koyuyorum. Buzdolabımda bekletiyorum ve ihtiyaç halinde ya da her gün de olabilir ya da sabah akşam da olabilir. Bu şekilde bunu cildime uyguluyorum. Bütün sorunlarımı göz çevremden gideriyorum. Onlarca para verip göz pedi, göz jeli almanıza gerek yok. Evinizde pratik olarak bu şekilde rahatlıkla hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden gelen istek üzerine hazırladım bunu. Umuyorum beğenirsiniz. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz videolarımı beğenmeyi, tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Sizler de yorumlar kısmından herhangi istekleriniz olursa buradan dile getirebilirsiniz. En kısa sürede hepinize dönüş yapıyor olacağım. Evet, her tarifimde söylediğim gibi bileğinizin iç kısmına sürüp lütfen alerji testi yapmayı ihmal etmeyiniz. Eğer herhangi bir alerjik reaksiyon olmazsa kullanabilirsiniz. Malzemelerden herhangi birisine hassasiyetiniz varsa lütfen bunu kullanmayınız. Kullanım esnasında bu şekilde alttaki kağıtları alıyoruz ve göz altlarımıza koyuyoruz. Bu müthiş ve etkili olan tarifimi umuyorum sizler de beğenirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.